Bugün enerjini yükseltecek ve güne harika bir başlangıç yapmanı sağlayacak bir olumlama pratiği yapacağız. Her sabah sadece birkaç dakikanı ayırarak gününü daha pozitif, enerjik ve güçlü geçirebilirsin. Hadi derin bir nefes al ve başlayalım. Gözlerini kapatabilir ya da sakin bir noktaya odaklanabilirsin. Burnundan dört saniye boyunca yavaşça derin bir nefes al. Nefesini iki saniye tutarak sakinliğini hisset. Şimdi ağızdan yavaşça nefes ver ve uyandığın anın tazeliğini içine çek. Her olumlamayı söylerken dur ve bu sözleri içtenlikle hisset. Gününe güç ve mutluluk kat. Şimdi söylediklerimi tekrar et. Bugün harika bir gün olacak. Kendimi enerjik, güçlü ve özgüvenli hissediyorum. Bugün hedeflerime bir adım daha yaklaşıyorum. Her an bana yeni fırsatlar sunuyor. İçimde huzur ve mutluluk var. Her şey benim iyiliğim için gerçekleşiyor. Bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ben güçlüyüm, yaratıcıyım ve her zorluğun üstesinden gelebilirim. Kendimi seviyor, kabul ediyor ve bugünümü en güzel şekilde yaşıyorum. Hayatın her anında bir ışık gibi parlıyorum. Son bir derin nefes al. Nefesini tutarken kendine şunu söyle. Bugün benim günüm. Enerjimle, gücümle ve kararlılığımla bugünü en güzel şekilde yaşayacağım.
Nefesini verirken tazelenmiş, pozitif ve güçlü hisset. Bu olumlamaları her sabah tekrar ederek hem kendini motive edebilir hem de enerjini artırabilirsin. Unutma, bugün harika bir gün olacak ve sen her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahipsin. Parlamaya devam et. Bu olumlamalarda bana katıldığın için teşekkür ederim.